Verici.
Artuklu Üniversitesi'nin rektörüymüş. Evet. Ben görünce çok şaşırdım ve demin dediğiniz cümleyi yüzde yüz doğrulayacak. Yani bunlar mı üniversite veya şimdi bu insanın rektörü olduğu üniversitedeki hocayı ve onlardan ders almak zorunda olan öğrencileri yani gerçekten acınacak durumları şu anda var.
Da kalan, ben o öğrencilere acırım ya. Öğrencilere acırım. Neden? Çünkü bu adam bir, rektör sarıklı olmalıdır diyen bir adam.
Sarıklı cübbeli olmalıdır.
Sarıklı ve cübbeli olmalıdır. Kep değil, sarık giymelidir. İki, ben burada genel başkanımın Mardin temsilcisiyim. Kendisi söylüyor, ben söylemiyorum bunu.
Ha.
Ve o kadar temsilcisi ki orada seçilecek olan A K P il başkanı için kendisi aday sunacak kadar. Ve bu konuda da birbirlerine girmişler. Anlatabiliyor muyum? Ve bu adam bir ansiklopedinin hem düzenlemesini hem bilmem şuyunu buyunu, yani her şeyden o şey yapmış. Kimsenin adını doğru dürüst duyma, duymadığı bir İslam ansiklopedisi çıkarmışlar. Altı ciltlik. Orada mürtet diye bir şey var. Biliyorsun mürtet nedir? Din karşıtı.
Din değiştiren, dinden çıkan.
Din, din değiştiren, dinden çıkan.
Ha.
Ee, mürtet olarak bütün ideolojileri saymış.
Komünizm, sosyal demokrasi.
Komi, e, Hristiyanlık, Yahudilik, ondan sonra kapitalizm, komünizm, sosyal demokrasi, demokrasi ve bunun gibi sapkın e, şeyler olarak. Bun, bunlar, bunları doğrulayanlar mürtettir diyor.
Yani
Arkasından da şunu diyor ve mürtet tövbe etmediği e, takdirde öldürülmelidir. Yani bugün Türkiye'de demokrasiyi savunan, kendisine sosyal demokrat diyen, ne bileyim kapitalizmi, liberalizmi savunan filan herkes bu mantığa göre öldürülmelidir. Bunu söyleyen bir rektör arkadaş. Utanç verici ya.
şimdi bir taraftan bunu söyleyen kişinin rektör olduğu bir üniversite, öte taraftan hani bilim üreten, hani gerçekten övüneceğimiz başarılara imza atan bir nesil yetiştiren o üniversite, Boğaziçi Üniversitesi, ODTÜ, İstanbul. Şimdi siz buraları da e, yani buralara da parmak soktuğunuzda ortada bilim kalmıyor. İşte o zaman hani övüneceğimiz bu genç nüfustan da gerçekten saatli bombaya dönüşme ve pimini de çekmiş oluyoruz.
İlim de kalmıyor, bilim de kalmıyor. Aynen pimi çekilmiş saatli bomba tabii.
Yani o yüzden hani bunları üzülerek de ifade ediyoruz. Yani ben yine de bütün ümitsizliğimize <laughs> rağmen ümit edelim ki YÖK bunlarla ilgili tedbir alır, işlem yapar ee, ve hani biz bütün bu olumsuzluklar içinde Türkiye'nin iyi bir geleceğe taşınmasını canı gönülden arzu ediyoruz.
Kesinlikle ümitsizliğin de dışında. Taşıyacağız. Bu çocuklar taşıyacaklar.
Evet.
Bu çocuklar taşıyacaklar. Ya bu ülkenin gençleri her türlü olumsuzluğa, her türlü e, bu, bu tür baskıya ve şiddete rağmen yine de taşıyacaklar. Ben buna inanıyorum. Bakın hiç ideolojiden bahsetmiyorum. Öyle böyle şöyle. Gencin, gencin ateşi hiç kimsede olamaz.
O ateşiyle onu da e, savunabilir, bunu da savunabilir. O yanlışı da yapabilir. Bu yan, yanlış yapmak insana mahsus.
Evet.
Ve yanlış yapmayana e, şey derler tırnak içinde, tavşan şeyi derler biliyorsunuz. Hata, hata yapmamak için mümkün mü hata yapmaması insanın gençliğinden e, başlayarak? Yani tabii ki bir şeyler yaparken zaman zaman hataya düşeceksin. Zaman zaman yanlış yapacaksın. Zaman zaman doğru yapacaksın. Ayrıca onu yanlış yaptığını nereden biliyorsun? Dur bakalım bir otur konuş değil mi? Bunları yapmıyorsun ve bunu söylediği zaman bu bir emir telakki ediliyor ve çocuklar patır patır gözaltına alınıyorlar. E, o zaman ne oluyor peki biliyor musunuz? İnsanlar korkudan çocuklarını yurt dışına göndermeye başlıyorlar. Gidenler geri gelmiyor. Beyin göçünden söz ediyorum. Beyin göçü. Gerçekten o kadar çok insan e, yurt dışına gidiyor ki insanın içi acıyor. Bu güzelim ülke. Dünyada böyle güzel bir ülke yok ya.